Geleneksel bir ocakta öndeki gözü yakmak isterken hiç yanlışlıkla arkadakini yaktınız mı? Eminim ki bu durumu birçoğumuz yaşamıştır. Ocak gözleriyle düğmeler arasında görsel bir link olmadığı için bu çok doğal. Daha sonraları üreticiler buna bir çözüm olması için ocak gözlerinin minyatür resimlerini gösteren yeni ocaklar çıkardı. Bu çözüm yanlış ocak gözünün açılmasını büyük ölçüde azalttı. Yine de ocak gözlerini gösteren objelerin küçük olması zaman zaman hatalara neden oluyor. Peki daha iyi bir tasarım olabilir mi? Bu konuyla ilgili birkaç firma ocak gözleri ile düğmelerin dizilimini paralel hale getirmek gibi birkaç konsept çalışma yapsa da bu pek yaygınlaşmadı. Çünkü ikinci tasarım yeterince iyiydi ve iyi de mükemmelin en büyük düşmanıdır. Eğer öyle olmasaydı iyi üniversitelerimiz değil mükemmel üniversitelerimiz, iyi hayatlarımız değil mükemmel hayatlarımız olurdu. Çevremize baktığımızda aslında çok az mükemmel şeye sahibiz. Çünkü birçoğumuz için iyi olmak zaten yeterli. Mükemmel ise zor ve uğraştırıcıdır. Bu sadece yaşam standartlarımız için değil, aynı zamanda şirketler için de geçerlidir. Bu nedenle bilinen çoğu şirket sadece iyidir ama mükemmelden uzaktır. İşte en büyük sorun da budur. Çünkü mükemmelliği yakalayamayan şirketler ya uzun vadede varlığını sürdüremiyor ya da ülkesine ve yatırımcısına katkısı ne yazık ki sınırlı kalıyor. Peki iyi şirketten mükemmel şirket olmak mümkün müdür? Mükemmel olanlar neyi farklı yapıyorlar? Bugün BiKitap'ta büyük bir ekip ile mükemmel ve iyi şirketler arasındaki farkı araştırmış Jim Collins'in İyiden Mükemmel Şirkete adlı kitabının özetini paylaşacağım. Gelin hep birlikte bu dönüşümü gerçekleştirmiş şirketler ile iyi olarak görülen şirketlerin borsadaki performanslarını karşılaştıralım. Grafikte de görüldüğü gibi on beş yıllık bir dönem için mükemmelliği yakalayan şirketler başlangıçta kendileriyle aynı durumda olan şirketlere göre dört kat daha fazla piyasa değerlerini arttırmışlar. Ve çok ilginçtir ki mükemmelliğe ulaşan şirketlerin hepsi istisnasız olarak aşağıdaki üç konsepti kültürlerinin bir parçası haline getirerek bu dönüşümü başarmışlardır. Kirpi modeli, önce ne sonra kim yaklaşımı ve beşinci seviye liderlik. Gelin birlikte bu konseptlerin detaylarına bakalım. Antik Yunan'da insanlar tilki ve kirpi olarak ikiye ayrılırlarmış. Tilki zeki, güzel ve hızlıdır. Kirpi ise çirkin ve yavaştır. Tilkinin birden fazla numarası ve stratejisi varken kirpinin sadece tek bir numarası vardır. Tilki sahip olduğu tüm bu özellikler ile kirpinin izlerini takip ederek kirpiyi bulur ve etrafında dönerek farklı taktiklerle kirpiye saldırır. Kirpi bu saldırı karşısında bildiği tek ama etkili numarasını yapar, dikenlerini çıkarır, kendini korumaya geçer. Tilki bu korumaya karşı çaresizdir ve bir sonraki sefere diyerek uzaklaşır. Mükemmel şirketler kirpi gibi düşünürler. Basit ve kendilerine özgü tek stratejileri vardır. Bu stratejiyi oluştururken aşağıdaki temel prensiplere odaklanırlar.
bir. Dünyada en iyi olabileceğim alan nedir? Ve en iyi olamayacağım alan nedir? Örneğin kitapta da yer alan Walgreens şirketi. Walgreens sadece sıradan bir eczane iken alışveriş yapan insanların hayatını kolaylaştıracak bir konsept ile dünyanın en iyisi olabileceğine inandı. Bu hedef doğrultusunda sistematik olarak insanlara en elverişli mekanları bulmaya çalıştı. Birbirine çok yakın birçok dükkan açarak herkesin ulaşacağı eczane kümeleri kurdu. İnsanların arabadan dahi inmeden alışveriş yapacağı sistemler kurarak müşterilerinin hayatlarını kolaylaştırmayı başardı. Bu da Walgreens'i başlangıçta aynı büyüklükte olan rakiplerinden yedi kat daha büyük hale getirdi. iki. Ekonomik olarak motorumu döndürecek ölçüt nedir? Eğer zaman içinde artmasını istediğiniz tek bir oran olsaydı, örneğin X başına kar, ekonomik motorunuza en fazla katkıyı hangi X yapardı? Buradaki X'i çalışan başına kar veya mağaza başına kar gibi düşünebilirsiniz. Aslında bu sorunun cevabını bulan ekonomisinin iç işleyişine dair derin bir kavrayışa sahip olur. Örneğin mükemmel şirketler arasında gösterilen ve Warren Buffett'ın da favori bankası Wells Fargo sadece eleman başı karlılığa odaklanmıştır. Bu hedefle birlikte A T M sayılarını maksimize edip çalışan sayısını azaltarak Amerika'daki diğer tüm bankalardan daha fazla çalışan başı kar yapmıştır. üç. En derin tutkum nedir? Mükemmel şirketler, evet beyler şimdi işimize tutkuyla bağlanıyoruz asla demezler. Çünkü sadece tutkun oldukları işi yaparlar. Örneğin Philip Morris şirketinde, yani günahkar bir iş kolunda bile çalışanların işine tutkuyla bağlı oldukları aşikardı. Birçok yönetici sigara tiryakisiyken başkan yardımcısı Ross Millhiser, sigarayı seviyorum çünkü hayatı yaşamaya değer kılan şeylerden bir tanesi sigara demişti. Rakip sigara firmaları ise başka bir dalda, başka bir sektörde yeni alanlar bulmak için çalışırken piyasadan kayboldular. Kirpi konsepti sadece bir şirket için değil, aynı zamanda bir insanın da mükemmel başarılara ulaşması için en büyük gereksinimdir. Çok yalın olan bu konsepti disiplinden hiç taviz vermeden, konseptin dışına çıkmadan sürdürmek başarıyı kesinlikle getirecektir. Unutmayın ki birçok şirket tilki gibi birçok alanda başarılı olmaya çalışırken batmıştır. Mükemmel şirketler önce kim, sonra ne mantalitesine göre hareket ederler. Bu şirketleri bir otobüs olarak hayal edelim. Her ne kadar otobüsün gideceği yön önemli olsa da mükemmel şirketler için içindeki sürücü ve yolcular da her zaman çok önemli. Çünkü eğer otobüse doğru insanları alırsan gideceğin yön her ne olursa olsun bu insanlar seni o hedefe ulaştırırlar. Nitekim yanlış yolcuların da acil olarak otobüsten indirilmesi gerekir. Özellikle otobüse alınan yolcuların yönetilmeye ya da motive edilmeye ihtiyacı olmaması gerekir. Bu da ancak aşağıdaki üç özellikle mümkündür. Güçlü karakter, şirket ile benzer değere sahip çalışan Liderlik potansiyeli. Bu arada eğer otobüsten birini indirip indirmemen gerektiğini anlamak istiyorsan kendine şu iki soruyu sor. Eğer bu kişi ile tekrar iş görüşmesi yapsaydım onu işe alır mıydım? Yarın bu çalışan gelip daha iyi şartlarda iş buldum, ayrılmak istiyorum derse hayal kırıklığı yaşar mıyım? Bu yaklaşımla şirketler sadece üst düzey yöneticilerin söylediğini onaylayıp yapan değil, aynı zamanda da yeni fikirler üreten çalışan topluluğuna sahip olurlar. Şirketlerin iyiden mükemmele dönüşümünü sağlayacak beşinci seviye liderlere ihtiyaçları vardır. Her iyi lider aşağıdaki üç seviyeye sahiptir. Çok çalışkandır, ekip arkadaşları ile birlikte uyum içinde çalışır, hedeflere ulaşmak için insanları yönlendirir. Dördüncü seviye liderler ise zorlu bir vizyon ve kararlılıkla hareket ederler. Fakat bu mükemmel şirket olmak için yetmez. Çok az sayıda insanın ulaşabileceği beşinci seviye liderlere ihtiyaç duyulur. Beşinci seviye liderleri farklı kılan iki özellikleri vardır. Alçak gönüllüdürler ve yüksek iradeye sahiptirler. Bu iki özelliğin karışımı özellikle fikirlerin tartışılabildiği, kişilerden çok durumların ön plana çıktığı ortamlar yaratır. Beşinci seviye liderleri en güzel örneklerden bir tanesi Hindistan'ın efsanevi lideri Gandhi'dir. Çok mütevazi ve alçak gönüllü olan Gandhi aynı zamanda korkusuz ve yüksek iradeye sahipti. Beşinci seviye liderliği ile değil bir şirket bir ülkenin kaderini değiştirmiştir. İster kendi şirketinizi kurun, isterseniz bir şirketin hisse senetlerini alarak ortak olun. Ama asla unutmamanız gerekir ki bu üç konsept ile en büyük düşmanınız olan iyiliği yenip hayal edemeyeceğiniz noktalara gelebilirsiniz.